İslâm Düşünce Tarihi, İslâm Düşüncesi ve Kaynakları, İslâm Düşüncesinin Tanımı. Genel ve en yalın tanımıyla İslâm düşüncesi, Müslüman düşünürlerin ve filozofların ortaya koydukları düşüncelerin ortak adıdır. Bu düşünceye İslâm düşüncesi adının verilmesi sadece düşünürlerin Müslüman olmasından değil, aynı zamanda Kur'an ve sünnet gibi İslâm dininin en temel iki kaynağının böyle bir düşüncenin oluşumuna ve gelişimine doğrudan ve dolaylı etkide bulunmasındandır. İslâm düşüncesinin kapsamı. Düşünce, basit şekliyle duyu, akıl ve sezgi yetileriyle insanın bir ürünü olarak tanımlanmaktadır. İslâm düşüncesinin kapsamını şöyle belirleyebiliriz. Kurumsal felsefe yani mantık ve metafizik, pratik yani ameli, felsefe yani hukuk, siyaset, ahlak ve iktisat felsefeleri, kelam, tasavvuf, bilim felsefesi, sanat felsefesi, din felsefesi, dil felsefesi ve tarih felsefesi. İslâm düşüncesinin kaynakları. İslami kaynaklar. İslami kaynaklar, İslâm dininin kendi temel kaynaklarıdır. İslami kaynaklar kendi içerisinde iki kısma ayrılabilir. Birincisi Kur'an, ikincisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Yabancı kaynaklar. İslâm düşüncesinin oluşumu ve gelişimi esnasında Müslüman bilginlerin düşüncelerine etki eden, Kur'an ve sünnetin dışındaki kaynaklara yabancı kaynaklar diyoruz. Yabancı kaynakları kendi içerilerinde iki kısma ayırarak ele alabiliriz. Müslüman milletlerin eski kültürleri, yabancı eserlerin tercümesi. Hermes geleneği. İnsanlık tarihinin bilinen en eski düşünce geleneği Hermes'in geleneğidir ki Mezopotamya ve Akdeniz Havzası medeniyetlerinin temelini oluşturur. Bu gelenek İslam'dan önce tarihi öncelik sırasına göre Babil, Mısır ve Yunan medeniyetlerinin ve düşüncelerinin köklü bir biçimde temelini teşkil ediyordu. Özellikle astronomi, matematik, simya, astroloji ve sihri yani okült düşünceler bakımından zengin ve ileri seviyede bir gelenekti. Hermes geleneği İslâm dünyasında astronomi ve kimya gibi ilim dallarının gelişmesine doğrudan ve dolaylı bir tesiri olduğu gibi astroloji, simya, hurufilik ve büyücülük gibi sırrı batıni disiplinlerin de temelini oluşturmaktadır. Hermes geleneği Yunan düşüncesinde görüldüğü gibi hermenötik veya yorum bilim adıyla bir disiplin şeklinde temellendirilmeye çalışılmıştır. Nitekim Aristo'nun mantık yazılarının toplandığı Organon'un bir kitabı hermenötik adını taşımaktadır.
Dil ve mantık yoluyla hakikati anlama ve yorumlama şeklinde ortaya çıkan bu disiplin, yani hermenötik, İslâm dünyasında Kur'an'ı anlama ve yorumlamaya ilişkin nas, tefsir ve tevil meseleleriyle ilgili tartışmalarda da görülmektedir. Aristo'nun hermenötik kitabı Arapçaya Kitabül İbare veya Kitabü't Tefsir olarak çevrilmiştir. İslâm düşüncesinin en önemli yabancı kaynağını Antik Yunan ve Hellenistik düşüncesi teşkil eder. Antik Yunan düşüncesi M.Ö. 6. yüzyıldan, yani Thales ve 7 hakim zamanından Aristo'nun ölüm yılı olan M.Ö. 324 yılına kadar süren devrede oluşan düşüncedir. Bu düşüncenin oluşumunda Anadolu İonya medeniyeti başta olmak üzere Fenike, Eski Mısır, Mezopotamya yani Babil ve Hint düşüncelerinin etkileri vardır. Bu devirde yetişen düşünürler Sokrat merkez alınmak suretiyle iki kısma ayrılır. Sokrat öncesi filozoflar ve Sokrat sonrası filozoflar. Not: İslâm düşüncesine eserlerini Arapça çevirileriyle doğrudan kaynaklık eden filozoflar şunlardır. Eflatun yani Platon, Aristo yani Aristoteles, Plotinus, Proclus, Galen ve Afrodis. Hint düşüncesi İslâm düşüncesinin gelişmesine kaynaklık etmiştir. Biruni'nin Hint incelemeleri yani Tahkik-i Malil Hint adlı eseri çok meşhurdur. İskenderiye Mektebi. Makedonyalı İskender yani Büyük İskender M.Ö. 331 yılında Mısır'ı fethedince orada bugünkü İskenderiye şehrini kurdu ve bu şehir kısa zamanda bir ilim ve felsefe merkezi oldu. Burada iki mektep kuruldu. Birincisi Hristiyan kelamcısı Origen'in kurduğu ilahiyat mektebiydi. İkincisi de Ammonius Sakkas'ın kurduğu felsefe mektebiydi. Bu felsefe mektebinde daha çok Eflatun felsefesi Gnostizmle yeniden yorumlanarak yeni Eflatunculuk şeklinde öğretiliyordu. Urfa ve Nusaybin mektepleri. Dikkat! Bunlar gerçekte birer din mektebiydi. Urfa Din Mektebi İranlılar tarafından 363 yılında kuruldu. O, Hristiyanlaşan İranlılar için Yunancayı ve Hristiyanlığı öğretmek için açılmıştı. Ancak Aristo mantığı ve Porfirius'un mantık kitabı Isagoji orada uzun bir zaman okutuldu. Bu mektep 489 yılında Bizans İmparatoru Zenon tarafından kapatıldı. Bu mektebin kapatılması ve başta Urfa Mektebi'nin son idarecisi Nersi'nin bazı hocalarla Nusaybin'e geçmesiyle burada yeni bir mektep açıldı. Bu mekteple de dini ve Eflatuncu felsefe eğitimi 9. yüzyıla kadar devam etti. Cündişapur Mektebi. Cündişapur, İran'ın Huzistan bölgesinde Sasani hükümdarı 1. Şapur tarafından kuruldu. Bu hükümdar oraya Rum esirleri yerleştirdi. Onlarla birlikte de Yunan ilmi bu şehre girdi. Daha sonra Nuşirevan 531-579 yılları arasında hükümdar olunca bir hastane ve tıp okulu açtı. Rum, Hint ve Farslı tabipler orada ders veriyordu.
Antakya Mektebi. Milattan sonra 3. yüzyılda Hristiyanlık, özellikle de Nasturilik eğitimi için Antakya'da bir dini mektep açılmıştı. Burada hocalık yapan en önemli bilgin Süryani Probus'tur. Harran Mektebi. Dikkat! Harran Mektebi, hermenötik öğretinin son temsilcisidir. Büyük İskender'in Harran bölgesini işgal etmesiyle Harranlılar veya Sabiler Yunan düşüncesinin etkisinde kalmışlardır. Daha sonra da Hristiyanlığın etki alanına girmişlerdir. Harran Mektebi astronomi, astroloji, matematik ve felsefe alanında faaliyet gösteriyordu. Aynı zamanda yeni Eflatuncu felsefede revaçtaydı. Bu mektep Abbasilerin ilk devrine kadar varlığını sürdürdü. Burada birçok Sabi kimse İslâm dinini seçmiştir. Bu mektebin en ünlü temsilcilerinden birisi Sabit İbni Kurra'dır ki bir rivayete göre ömrünün sonlarına doğru Müslüman olmuştur. İslâm düşüncesinin doğuşu, Hazreti Peygamber dönemi, vahiy ve akıl karşılaşması. İslam'ın doğduğu yer olan 7. yüzyıl Arap Yarımadası, onu çevreleyen komşu ülkelerin durumuna kıyasla o yüzyılda zihni faaliyetin ürünü olan felsefi ve bilimsel düşünce açısından oldukça kısır bir durumdaydı. İlahi çağrı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaklaşık 40 yaşlarındayken 610 yılında kendisine vahiy gelmeye başlamasıyla müşrik Arapların cahiliye olarak vasıflandırdığı dünya görüşünün temelinde yatan putperestliğe meydan okumaya başladı. Hem Kur'an hem de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları doğrudan doğruya düşünmeye ve ilim öğrenmeye teşvik ediyordu. Oku! Hiç bilenler ile bilmeyenler bir olur mu? Yeryüzüne dağılın, geçmiş milletlerin akıbetlerini görün. Bilmediğiniz bir konuda bir bilene sorun mealindeki ayetler, ilim ve düşünceye teşvik eden yüzlerce ayetten sadece birkaçıdır. Hazreti Peygamber savaş esirlerini Müslüman çocuklara öğretmenlik yapmaları karşılığı hürriyetlerine kavuşturduğu gibi birçok hadisiyle de Müslümanları düşünmeye sevk etmiştir. İlim öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır. İlim Çin'de de olsa alınız. İlmin anahtarı sorudur şeklinde sözleri burada hatırlanması gerekenlerden sadece birkaçıdır. Bir yandan Kur'an, diğer yandan Hazreti Peygamber İslam'da ortaya çıkacak olan derin düşüncenin temelini atmışlar ve ortamını oluşturmuşlardır. Hem Kur'an hem Hazreti Peygamber aynı şekilde insanın en temel bilgi kaynağı olan ilahi vahiy yani din ile aklın birlikteliğini göstermişlerdir. Not: Hazreti Peygamber veda hutbesinde Müslümanlara son bir uyarı yapmıştı. Size iki şeyi emanet ediyorum. Bunlara uydukça kurtuluşa ereceksiniz. Birisi Allah'ın kitabı, ikincisi sünnetim.
Akli düşüncenin özellikle de felsefi ve bilimsel düşüncelerin gelişmesinde ilk Abbasi halifelerinin büyük katkısı olmuştur. Düşünce hareketleri Abbasiler dönemiyle birlikte fıkıh yani hukuk, tasavvuf, kelam ve felsefe gibi belirli ilim dalları haline geldi ve her ilim dalı için temel esaslar ve yöntemler belirlendi. Önemli. İslâm felsefesi ve tanımı. İslâm dünyasındaki felsefeye İslâm felsefesi denmesi 19. yüzyılda oryantalistler ile başlamıştır. Daha sonra bu tabiri Müslümanlar da kullanmışlardır. Felsefe tarihi çalışmaları 19. yüzyılda Batı'da yoğunlaşmaya başlayınca farklı kültürlerde ortaya çıkan felsefeleri birbirinden ayırmak için Yunan felsefesi, Hint felsefesi, Avrupa felsefesi gibi isimlendirmelerin yanında İslâm dünyasındaki felsefeye de İslâm felsefesi denmiştir. İslâm felsefesinin doğuşu. Felsefe kelimesinin sözlük anlamı. Türkçemizdeki felsefe kelimesi Arapça falsafa, çoğulu falsafiyat kelimesinden gelmektedir. Falsafa kelimesi Arapçaya Yunanca'dan geçmiştir. İlk defa Pisagor'un kullandığı sanılan bu Yunanca filosofia kelimesi sevgi anlamına gelen filo ve hikmet anlamına gelen sofya gibi iki kelimeden müteşekkildir. Dolayısıyla felsefe kelimesinin karşılığı olan filosofiyanın kelime manası hikmet sevgisi demektir. Felsefenin ıstılahi tanımı. Şimdi de felsefenin bir kavram olarak anlamını anlatmak için İslâm filozofları ve düşüncelerinin felsefe tariflerinden bazılarını nakledelim. Kindi şöyle demiştir. Felsefe, insanın kapasitesi ölçüsünde sahip olduğu ve ebedi külli şeylerin hakikatlerinin, mahiyetlerinin ve sebeplerinin bilgisidir. Farabi ise felsefe, bizatihi vacibi vücud olan hakkın vücudunun vücut olarak bilinmesidir. İbn Rüşd ise felsefe, sanat eseri olarak varlıklar üzerine düşünme ve yapıcıyı tanımadır. İbn Hindü, felsefe ruhun ilim ve amelle terbiye edilmesidir. Kelime anlamını itibariyle filozof hikmetini seven kimse demektir. Filozof yani filozof kelimesinin çoğulu felasifedir. Not: Antik çağda filozofa hakim yani sofos denirdi. Hakim, hikmet sahibi, bütün bilgileri kendinde bulunduran kimse demektir. İnsanlığın en eski dönemlerinden itibaren filozoflar aynı zamanda tıp, kimya ve fizik gibi ilimlerle uğraşmışlardır. En yakın örneği bizde İbn Sina.